Hep Futbol'dan herkese merhaba. Batuhan ben. Sosyal Lig otuz altıncı hafta kadro önerileri yayınımızda birlikteyiz. Hem bir as kadromuzu hem de bir de alternatif kadromuzu paylaşacağız. Her hafta yaptığımız gibi. Artık ligin sonuna doğru yaklaştık. Bu hafta yüksek ihtimalle şampiyon belli olacak diye düşünüyorum. Galatasaray şampiyonluğunu ilan edecektir gibi görünüyor şu an itibariyle. Ve e, ilk maçı da hatırlatalım. İlk maç bu hafta cumartesi günü akşam yedide. Onun sonrasında diğer maçların hepsi pazar günü saat on dokuzda oynanacak. Tüm maçlar kadroları bu şekilde planlayalım arkadaşlar. Önce geçtiğimiz hafta yaptığımız iki kadroda ne puan aldı ona bakacağız. Onun sonrasında da bu haftaki kadro önerimizi paylaşacağız mevki mevki. Önce az kadromuzun geçtiğimiz hafta aldığı puana bakalım. Kalede Beşiktaş'tan Ersin vardı. beş puan aldı. Savunmada Ziya, Sivasspor'dan Ziya sıfır, Göztepe'den Nilsen sekiz, Beşiktaş'tan Masuaku beş puan aldı. Orta sahada Göztepe'den Tijanic dört, Kaptan Rafa Silva Beşiktaş'tan on üç puan aldı. Kayserispor'dan Cardozo hat-trick yaptı. yirmi altı puan aldı. Sivasspor'dan Garry Rodrigues dört puan aldı. Ve geçelim forvet hattında Kayserispor'dan Nazon beş, Beşiktaş'tan Immobile bir gol bir asistle on üç puan ve Göztepe'den Romulo dört puan aldı. Yedekler Göztepe'den Lis sıfır puan, Kayserispor'dan Gökhan Sazdağ dört, Fenerbahçe'den Talisca dört, Galatasaray'dan Osimhen beş puan aldı. Teknik direktörü Ole Solskjaer bir puan aldı. Kaleciden beş, defanstan on yedi, orta sahadan altmış, forvetten yirmi üç, güncelleme ve teknik direktörle beraber as kadromuz geçtiğimiz haftayı yüz on altı puanla tamamladı arkadaşlar. Ve gelelim yedek kadromuza. Bunda daha düşük puanımız var. Kalede Kayserispor'dan Bilal dört, savunmada Sivasspor'dan Radakovic altı, Göztepe'den Furkan dört, Beşiktaş'tan Gabriel Paulista beş, orta sahada Kasımpaşa'dan Hajradinovic sekiz, Göztepe'den Ahmet İldiz dört, Beşiktaş'tan Gedson Fernandes dört, Sivasspor'dan Efkan Bekiroğlu sıfır puan aldı. Ve gelelim hücum hattına. Biraz Kramer Konyaspor'dan üç, Gaziantep Futbol Kulübü'ne Okereke bir, Sivasspor'dan Rey Manaj kaptanımızı dört puan aldı. Yedekler kaleci Sivasspor'dan Ali Şaşal dokuz, Konyaspor'dan Bazoer savunmada beş, Kayserispor'dan Kartal Kayra yedi ve Fenerbahçe'den Edin Dzeko beş puan aldı. Teknik direktör Stoilov da puan alamadı. Kaleciden dokuz, defans on altı, orta saha otuz bir, forvet on altı güncellemeyle beraber seksen iki puanla otuz beşinci haftayı tamamladık. Yedek kadromuzda, alternatif kadromuzda. Gelelim bu haftaki kadromuzda, as kadromuzun önce teknik direktöründen başlayalım. Okan Buruk'u aldık. Okan Buruk Galatasaray Kayseri maçı var bu hafta. Galatasaray'ın farklı galip gelip şampiyonluğunu ilan edeceğini düşünüyorum. O yüzden Okan Buruk'u yazdık. Kalede Livakovic var. İrfan'dan kadroyu aldığı gibi görünüyor. İrfan'ın ufak bir sakatlığı vardı. Fenerbahçe kendi sahasında Eyüp'le oynayacak. Eyüp çok formsuz durumda. Ee, Yüksek ihtimalle Kadıköy'de Galatasaray'ın golleri gelince Fenerbahçeli oyuncuların gardı düşecektir ama gol yiyeceğini düşünmüyorum Eyüpspor'da çünkü o hareketlilik çok yok gibi görünüyor. O yüzden Livakovic'e yazdık. Aynı, aynı şekilde Skriniar'ı da yazdık savunmada. O da golü çok arıyor bu sene. Gerçekten iyi bayağı bildiğiniz gibi. Galatasaray'dan Abdülkerim aldık. Galatasaray Kayseri maçında Abdülkerim bu hafta Trabzon'da gol attı. Zaten sürekli yazmaya çalışıyorum. Çünkü bu duran toplarda seviyor falan biliyorsunuz ileri çıkmayı. O yüzden Abdülkerim'i de yazdım. Ben Antalyaspor'dan Talisson'u aldım. Antalyaspor bu hafta kendi sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'yle oynayacak ki Gaziantep'te hoca değişikliği oldu. Selçuk İnan'la yollar ayrıldı. Ben Antalyaspor'un da galip geleceğini düşünüyorum. Antalyaspor'un gol yemeyeceğini düşünüyorum. Gelelim alternatif kadromuzun Ee, teknik direktör, kaleci ve defans oyuncularına. Teknik direktör Jose Mourinho Fenerbahçe Eyüp maçı var. Fenerbahçe'den farklı galip geleceğini düşünüyorum. Kalede Bodrumspor'dan Diogo var. Bodrumspor bu hafta kendi sahasında Trabzonspor'la oynayacak ve net galibiyete ihtiyacı var. O yüzden Diogo'yu şans verdik Diego Souza'ya. Savunmada Yusuf Özdemir'e şans verdik. Alanyaspor'da kendi sahasında bu hafta Beşiktaş'la oynayacak. Onların da galibiyete ihtiyacı var. Yani en kötü berabere kalırlar diye düşünüyorum ama Yusuf Özdemir hücumu çok seven bir bek bildiğiniz gibi. O yüzden Yusuf'u yazdım buraya. Fenerbahçe'den Mert Müldür'ü aldım. Bu hafta gol attı diye almadım bunu. Zaten alacaktım kadroya. Fener Kayseri maçında Fenerbahçe'ye savunmadan alabileceğim çok da bir alternatif yok. Mert ilk on bir oynayacaktır. Fenerbahçe Eyüp maçında pardon. Galatasaray'dan Davinson'u yazdım. Galatasaray Kayseri maçında Davinson da hücuma gene çok çıkacaktır. Katkı yapacaktır. Özellikle skoru yakaladıktan sonra da. O yüzden Davinson'a şans verdim. Gelelim az kadronun orta saha oyuncularına. Önce Olawoyin'i yazdık Çaykur Rizespor'dan. Çaykur Rize bu hafta Göztepe ile artık e, bir nevi rahatlamayacak diyelim. Yani yenerse artık kümede kalma yolunda rahatlayacak iyice. Olawoyin de skora katkı yapacaktır. Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz'ı aldım. Şampiyonluk maçında Barış Alper de skora katkı yapar diye düşünüyorum. Fenerbahçe'den Talisca'yı aldık ki Talisca çok formda, e, skora sürekli katkı yapıyor bu hafta hariç. Ama onun haricinde bayağı etkili. Form tutmaya başladı. Talisca mutlaka yazılmalı. Ve Larsson Antalyaspor'dan orada orta sahanın Dinamosu Antalyaspor'da Gaziantep maçından çok etkili olacaktır diye düşünüyorum. Gelelim alternatif kadromuzun orta sahasında beşli bir orta saha var. Burada da Larsson var. Onun dışında Fenerbahçe'den Dušan Tadić var. Tadić'in de bir skor katkısı bekliyorum ondan. Rakip uygun çünkü. Çaykur Rizespor'dan Varesanovic var. Çaykur Rizespor Gaz kendi sahasında Göztepe'yle oynayacak ki Varesanovic de hücumda etkili bir oyuncu. Mamadou Fall Kasımpaşa'da o da forvet gibi oynuyor. Kanat forvet. Ee, Kasımpaşa Başakşehir maçı var. Ondan da gol bekliyorum ve kaptanımız Yunus Akgün. Galatasaray Kayseri maçında Yunus Akgün'den de skora bayağı katkı bekliyorum. Az kadronun forvet tarafına geldik. Kaptanımız Edin Dzeko Fenerbahçe kendi sahasında Eyüp maçında Dzeko'dan fazla gol bekliyorum. Birden fazla gol bekliyorum. Kasımpaşa'dan Da Costa çok formda. Bu hafta da iyi bir performans gösterdi. Başakşehir maçında takımın en büyük kozu ve Çaykur Rizespor'dan Alisov. Göztepe maçında Çaykur Rize favori dediğim gibi ben Alisov'a da güveniyorum burada.
Gelelim alternatif kadromuzun e, forvet hattına. Bodrum Spor'dan Puşkaş ve Alanyaspor'dan Sporar. Bodrum Spor, Trabzonspor'la Alanyaspor'da Beşiktaş'ta oynayacak. Dediğim gibi iki takımın da çok ciddi galibiyete ihtiyaçları var. O yüzden skora katkı yapacaktır bu iki oyuncu. Gelelim yedeklerimize. Az kadronun yedekleri. Kalede Galatasaray'dan Muslera, savunmada Taha Şahin Çaykur Rizespor'dan, orta sahadan Kasımpaşa'dan Hajradinovic ve forvette Galatasaray'dan Osimhen. Zaten bu hafta yedeklerimiz. Alternatif kadromuzun yedekleri Çaykur Rizespor'dan Grbic kalede, savunmada gene Çaykur Rizespor'dan Ali Kulov, orta sahada Enis Bardi eski takımına karşı oynayacak ve ileride de Alvaro Morata önereceğim isimler. Morata'nın da sonradan oyuna girmesini bekliyorum. Bu hafta yaptığı gibi ki e, son haftalarda o da iyi bir form yakalamış durumda. Zaten top ayağına aldığında bunu hissediyorsunuz gerçekten. Evet, otuz altıncı hafta üzerinde kadro önerisi bu şekildeydi arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu sizin de önereceğiniz oyuncular varsa lütfen sizler de bize belirtin diyelim ve e, hepinize teşekkür edelim. Hep futbolun ayrılmayın. Hoşça kalın.